Evet arkadaşlar, bugün önemli bir konuyla alakalı olarak İçişleri Bakanlığımıza bir dilekçe verdik. Bugün yaklaşık olarak on beşe yakın L G B T faaliyeti gösteren dernek var bugün Türkiye'de. Maalesef bu dernekler Türkiye'nin ahlaki yapısını bozmaya yönelik, İslami kültürüne saldırmaya yönelik çalışmalar yürütüyor. Bu bağlamda Mil-Sen Konfederasyonu olarak da biz sessiz kalamazdık. Ve sendikalarımızla birlikte bugün üç sendikamız Mil-Diyanet Sen, Eğitim Mil-Sen ve Mil Bayındır Sen olarak dilekçelerimizi verdik ve bu derneğin faaliyetlerini, bu derneklerin faaliyetlerinin durdurulmasını talep ettik. Niye bunları talep ediyoruz? Bugün maalesef Türkiye'de Soros yardımlarıyla Türkiye'nin ahlaki yapısı bozulmaya çalışılıyor. Ve Türkiye gelecekte farklı şekillerde kullandırılacak bir yapıya doğru itilmeye çalışılıyor. Ama şunu herkes çok iyi bilsin ki Türkiye sahipsiz değildir. Türkiye'nin gençleri bu işin farkındadır, bu işe sahip çıkacaktır. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Biz hiçbir zaman özgürlük adı altında İslami değerlerimize saldırmalarına müsaade etmeyeceğiz.
E, Mil-Diyanet Sen olarak özellikle kurulduğumuz ilk günden beri milli ve manevi konularda çok hassas olduğumuzu ifade etmiştik. Biz sadece L G B T sapkınlarıyla e, uğraşmıyoruz. Aynı zamanda biz İstanbul Sözleşmesi'nin de en kısa zamanda iptal edilmesi için biliyorsunuz gayretler gösteriyoruz, çaba gösteriyoruz. Dolayısıyla birkaç günden beridir özellikle geçen Ramazan ayında Onur Yürüyüşleri adı altında milletimizin değerleriyle, dini değerleriyle alay eden bu güruhla ilgili yayınlarla ilgili biz e, açıklamalar yapmıştık. Fakat geldiğimiz bu noktada kutsal Kabe'mize yapılan bu alçakça saldırıdan sonra artık bu işin kaçar tarafı yok. İçişleri Bakanlığı'na bugün Mil-Diyanet Sen olarak da dilekçemizi verdik. Özellikle bu sapkın L G B T derneklerinin Diyaneti hedefe koyması, Diyanet çalışanlarımıza, din görevlilerimize karşı yapmış oldukları alçakça yayınları hem buradan telin ediyoruz hem de bunlarla ilgili hukuki süreçleri de başlatacağımızı e, aracılığınızla buradan kamuoyuna duyurmak istiyoruz.
Teşekkür ederim. Levent Bey, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür hepinize. Basın mensuplarına da ayrıca teşekkür
Konfederasyonumuz arkadaşlar.